تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Hem görevlerimiz hem halkımızı toplumumuzun e, sosyal olarak son kalesi olarak addettiğimiz bir kale olan aile kurumunun korunması adına böyle bir çalışma yapıyoruz.
Elmadağ Müftülüğü tarafından düzenlenen Aile Mektebi mezunlarını verdi. İki yıl süren eğitimlere başta din görevlileri olmak üzere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Aile Mektebi programı ilçedeki sosyal sorunların tespitine yönelik yapılan altı günlük bir çalıştayda belirlendi.
Akabinde ilçemizde aile ve gençlik sorunlarının merkezde olduğunu öğrendik. Bununla alakalı ilçe müftülüğü ve aile irşat büromuz neler yapılabilir diye bir çalışma yaptık.
Sorunları tespit eden müftülük kolları sıvadı, kaymakamlık ve sivil toplum kuruluşlarıyla da işbirliği yaparak iki yıl süren aile mektebi seminerlerine başlandı.
Her şey sadaka hükmündedir.
iki bin on üç yılında başladı. Bugün son dersteyiz. İlginçtir, bu son programımız ve Fetih'in yıl dönümüne denk geliyor. İnşallah bu anlamda da fethe uygun nesiller yetiştirme adına, aile kurumunun meyvesi olan evlatlarımızı da geleceğe hazırlama adına bir programın neticesi. Bunun da biz mutluluğunu yaşıyoruz.
Dersler alanında uzman ilahiyatçı, psikolog ve sosyologların yanı sıra aile ve evlilik danışmanları tarafından verildi. Programda aile içi şiddetten alışveriş ve medya bilincine kadar otuz farklı ders konu edildi.
Sırrınızı başkasına açmayın derim.
Faydalı bir kurs olduğunu düşünüyorum. İnşallah burada öğrendiklerimizi de bundan sonraki dönemlerde uygun bir şekilde yeni evlenen çiftlerimize ve yakınımızda olan evli insanlara da anlatmak şeyindeyim, arzusundayım.
Elmadağ ve Elmadağlılar için yapılmış büyük bir etkinlik gerçekten. Ben çok verimli geçtiğini düşünüyorum ve müftümüze vesile olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Bilmediğimiz bir sürü şeyi öğrenmiş olduk.
Son derse katıldım da oldukça faydalı, güzel.
Elmadağ Müftüsü Faruk Turhan, aile okulunun ilçedeki sosyal hayata olumlu yansımalarının olduğunu da söyledi. Bu sonucun alınmasındaysa kaymakamlık, müftülük ve sivil toplum kuruluşlarının ortak çalışması bir hayli etkili oldu.
Eşler arası iletişim, eşler arası sorumluluklar, eşler arası ilişkileri güçlendiren unsurlar, sağlıklı aile, sağlıklı çocuk, gelin kaynana ilişkileri, arkasından akrabalarla ilişkiler, sonra doğum öncesi ve sonrası aile eğitimi.
Artı sayısal olarak nüfus müdürlüğümüzden aldığımız rakamlar gerçekten bu kursların sosyal olarak faydalı kurslar olduğunu gösterdi. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç yılları arasındaki boşanma oranlarında evlenme ve boşanma oranlarına göre çok ciddi düşüşler olduğunu.
İki yıl süren eğitim maratonu sona erdi. Katılımcılar sertifikalarını Kaymakam Resul Kır'ın elinden aldı.
Seminerler gerçekten bizim için faydalı oldu. Hele şu son seminer bizim hem görevimiz açımızdan hem kendi açımızdan bayağı faydalı olduğuna inanıyorum.
Normalde biz bunları biliyoruz ama insan bilse de bazı şeyleri tekrar hatırlatmakta, telkin edilmekte fayda var.